Yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Yine dün akşam oturup şöyle geç saatlerde sosyal medyada yine bizim içeriklerimiz, yani konumuz ne? Motosikletler. Bunlarla alakalı hazırlanmış videoları tek tek izlemeye başladım. Oluyor ya, can sıkıntısına bakıyorsunuz. Herkes gibi ben de bir bakayım dedim. Olaylar, olaylar, olaylar. Yani izledikçe şaşırıyorum. Şaşırdıkça düşünmeye başlıyorum. Ya bu kadar da değildir diyorum herhalde. Alınan motosikletlerin hep şikayetçi yorumları. Adam bir short video hazırlamış, kısa bir video. Burada aldığı motosikletten dem vuran, rahatsız olan, biz bunu aldık da yedek parçasını bulamadık, bulamıyoruz diyen çok sayıda kullanıcı. Arkadaşların gazına geldim, bu motosikleti aldım. Aldığım gibi de rezil oldum. Yedek parça sorunu yaşıyorum. Servis ilgilenmiyor. Almayın, aldırttırmayın. Ya dedim ki bu kadar da değildir ya. İsmini vermeyeceğim, birkaç tane marka var. Beni şaşırttı doğru yani açıkçası. Gördüklerim var. Hani bakıp da böyle sahada gerçekten hani bunun rezilliğini yaşamış insanları görüyorum. Ama hani bu kadar da değil dediğimiz markalar da böyle ya ortak kayde, ortak sorun. Yedek parçala servisin yetersiz, ilgisiz davranması. Ya arkadaşlar, motosikletin piyasası, hani bu işin en çok satılır, en çok hareketli olduğu dönem ne zaman? Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Hadi Eylül'ü de katın. Ya tam bir rezillik ya. Alıyorsun motosikleti, servise götürüyorsun, ıvır zıvırdan işte bunu parçasının değişmesi lazım. Dur biz buna sipariş verelim. Sen bunu bu şekilde kullan. Parça gelince haber veririz. Parça gelmiyor. Adamın midesi iyice bulanıyor. Bir tanesi vardı işte, gidonu mu yamulmuş, kaza mı yapmış, yedek parçada bir tek gidon kalmış. Gidon da yokmuş, bekleyeceklermiş. Servis merkez işte yedek parçayı tedarik eden arkadaş demiş ki işte o şeye, distribütör servis kimse artık neyse. Sen bunu al, gidonu birazcık elinle düzelt, adam idare etsin. Parça geldiği zaman sana haber verelim. Sipariş işte senin adrese gönderelim.
Sen onu geldiği zaman takarsın, böyle idare etsin. Ya bir şey soracağım hakikaten. Ya bu markalar Türkiye'ye geliyorlar ya bir şekilde. Fuarda da gördüm. Hiç adını duymadım. Dünya kadar marka var. Ya tamam, zenginliktir. Hani çeşitlilik güzeldir. Rekabet sunar. En azından markaların birazcık gelişmesi, yedek parça konularında birazcık kendilerini geliştirmelerini sağlar. Eyvallah, anladım. De arkadaş bu kadar zor mu ya bu şeyi? Yani bir tane yönetici çıkmıyor mu bunların içine kardeşim? Ben buraya geldim, atandım. Neyse yönetici olarak geldim. Ben servisler müdürüyüm. Hepsini tek tek dolaşacağım. Hatta gerekiyorsa müşteri gibi geleceğim. X bir makinayla. Gizli gizli. Diyeceğim ki kardeşim, yeterliliği olmayan, müşteriye abuk subuk davranan satış ve servisler bayilikleri elinden alınacaktır. Servislikleri elinden alınacaktır. Bunu diyeceksin. Ya bir şart koşmak lazım herhalde ya. Ya yazık değil mi ya bunu alanlara? Bu adamın kabahati ne? Yani söyleye söyleye de nazar ettireceğim. Bakın şu anda kadran 49.305'te. Diyorum ya, nazar değdireceğim hakikaten söyleye söyleye. Neredeyse 50.000 kilometreye gelmiş. 700 kilometre sonra 50.000 kilometreye göreceğiz. Allah'a çok şükür bu kadar zamandır kullanıyorum. 14 binlerdeyken mi almıştım? Hayal meyal bakmam lazım notlarımın arasında. İkinci el olarak aldım. Onun da sebebi çağrı geldi, kenara çektim ya, konu uzayınca yolda konuşmak çok böyle içimi açmıyor. Kafamı karıştırıyor. Hani sabit yol olmuş olsa neyse de trafiğe böyle yok Allah'ım yarabbim, bir daha çağrı geldi ya. Ya telefon geldi arkadaşlar, yol kenarına çektim. Konu uzayınca dediğim gibi çok çok konuşmak istemiyorum yoldayken. Kafamı karıştırıyor. Trafikle uğraş, arabalar sağından solundan geçiyor. Bir yandan laf yetiştir falan olmuyor. Kenara çektim, şimdi tekrar hareket. En son nerede kaldık? CRF'yi anlatıyordum ben size. Yani 2020 model 49-50 bin kilometreye gelmiş motosiklet kullanıyorum. O gün bugündür. Bakımların da aldığım günden beridir. Ne özel ne yetkili servis hiçbirini görmedi. Yağı, filtresi, bütün bakımlar civata sıkmasına varınca kadar kendi elimden geçiyor. Elektrik tesisatı hakeza aynı şekilde. Bunlara dikkat ediyorum. Yani bu şartlara bakarsak ileride kronik değişmesi gereken parçalar haricinde kolay kolay bizi yarı yolda bırakmaz. Düzgün bakarsan, zincirini kontrol edersen gidebilir. Ama bu motosikletler daha sıfır, 1-2 aylık 3000'de 5000'de daha rodajı bitmemiş makinaları konuşuyoruz. Ya gerçekten şaşırtıyor beni. Adam telefonunu düşürdü, motosiklet sürücüsü. Şimdi adam eş dost tavsiyesiyle, işte sosyal medyada izlediği videolarla, kampanyalarla tabii ki cezbediyor. Doğal olarak adam buraya doğru meyil ediyor.
Bir tane avukat kadın vardı. Oğlunu almış. Bir Chopper markayı görmedim. Söylemedi de. Almış motosikleti. Dijital ekrana su girmiş. Bundan dolayı servise gitmişler. Orada bir mağduriyet yaşamış. Söyledikleri ifade, beyan bu. Servisle problemler yaşamışlar. Bakanlığa mı yazmış? Bir dilekçe hazırladım diyor. Bu dilekçeyi artık nerede, hangi mahkemede kullanacak bilmiyorum. Allah kolaylık versin. Düşünsene, almışsın bir tane motosiklet. Daha yepyeni. Toz yok üzerinde. O derece pırıl pırıl. Ama gel gelelim ekranından yok su girmiş de yok bilmem neymiş. Yok, parça yokmuş. Neredeyse herhalde müşteri hatası dediler. Yani bu kadın öyle sert bir çıkış yapıp mahkeme açıyorsa ya dursana kardeşim malının arkasında. Yani bayilerde bunu çatır çatır satarken sorun yok. Tamam mı? Ama iş servis kısmına, bakım kısmına, parça değiştirmeye geldiği zaman asıl problemler o zaman başlıyor işte. Yani sen onun rezilliğini çekmeye başlıyorsun. Getirttir şunun ekranı mıdır nedir? De ki buna müşteri memnuniyeti kardeşim. Getirttir. Adam da rahat etsin. Kullanıcı hatası deyip de işin içine çıktığınız zaman mahkemelerle böyle rezil rüsva alıyorsunuz işte. Brandayı kaldırıyor. Senin markanı orada ifşa ediyor. Yani değer mi? Ya muhtemelen o satışlardan bunu sürbyanse edebiliyorlar. Diyor ki kardeşim ben buradan bu kadar satarım. Oradan nasıl olsa müşteri genç mi yok anasını satayım. Dünya kadar genç var diyor. Bir şekilde satarım diyor yani bunu. Anlatabildim mi? Yani öyle bir derdi yok adamın. Rahat. Doğal olarak alan adamın da elinde patlıyor işte bunlar. Araştırın, sorun, soruşturun, öğrenin. Yalandan arayın ya. Motosikleti alacağınız bayiyi araştırın. Deyin ki ben de şu şu onun sattığı modellerden birinin deyin ki ekranı yok. Kırıldı deyin. Kaç para diye sorun. Hem fiyat almış olursunuz, öğrenmiş olursunuz. Hem de elinde stok bilgisi var mı yok mu öğrenirsiniz. Ya da şey deyin ya. Ya bunun içerisine su girdi, ekran çalışmıyor diye sorun. Bakalım bakalım size neler diyecekler. Ya para veriyorsunuz, Allah aşkına şunları öğrenin. Kaçıncı kazık yiyen arkadaş görüyorum. Tanıdıklar var, tanımadıklar var. Sosyal medyadan izlediklerim var. Çok şaşırıyorum ya. Para veriyorsunuz arkadaşlar. Emek sarf ediyorsunuz. Türkiye şartları biliyorsunuz malum. Piyasaların ne oldu? Kolayına para kazanılmıyor. Bunlara dikkat edin birazcık. Kaçıncı video yani bu?
Bir değil, 5 değil, 50 tane aynı sosyal medyada aynı videoyu izliyorum. Hep aynı muhabbet. Diyalog hep aynı. Parça bulamadı, yedek parça stoğu yoktu. Yok kullanıcı hatası dediler. Yok mahkemeye vereceğim. Almayın, aldırtmayın. Alan bin pişman. Yani bu yedek parçayı Türkiye'ye getirtmek, stok çekmek bu kadar zor mu? Bu kadar marka motosikleti sen teşhir ediyorsun. Servis kısmına da kardeşim şunların bir 10 tanesini al koy ya kenara. Blok koy, piston, segman, koltuk, far, grenaj, adı her ne zıkkımsa. Beceremedim mi? En çok gidenin bir tanesi parçala kardeşim yedek parça gelmeyince. Parçala, şasiye kadar parçala. Ne var? Sıfır. O da sıfır. Al sana müşteri memnuniyeti. BMW garantisi bitmiş motosikletlerin fi tarihinde şu aktarma dişlisi var. Biliyorsunuz onlarda GS'lerde şey yoktu. Kayış yok. Şaft aktarma. Zincir de yok. Kayış da yok. Şaft aktarması var. Adam oraya oksitlenme işte gibi bir şey, bir problem oluşuyor. Paslanma mıdır nedir? Olduğu için eski dahi olsa eski, yani modeli geçmiş, garantisi bitmiş motosiklet sahiplerini arayarak değişim garantisiyle ücretsiz olarak o parçaları değiştirdiğini duyduk, biliyoruz. Birçok kişiden de bunu duydum. Marka dediği şey budur. Hani makine pahalı mağalı ama adam arkasına durabiliyor arkadaşlar. Bunu çeyreği olsa bize yeter ya. Biz memnun kalırız yani. Neyse, aldığınız motosiklete dikkat edin kardeşim. Özen gösterin, araştırmadan da almayın. Hani bugün bu şekilde aklıma geldi, sizlerle paylaşayım istedim. Beğendiyseniz yorum yapmayı, abone olmayı, bir nokta dahi koysanız sevindirik oluruz, memnun kalırız. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.